Meydanlara gitmek, bu tür programlara katılmak, Müslümanların sayılarını artırmak. Men kessara savada kavmin fehuve minhum buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Men kessara savada kavmin fehuve minhum. Kim Müslümanların bir kavmin çokluğunu, karartısını artırırsa onlardan olur buyuruyor. Yani bu gitmek, katılmak, bu da cihadın bir mertebesi, alt mertebesidir. Ama o da cihadın bir mertebesidir. Size diyecekler ki ya ne olacak gidersen, deme kardeşim. Rabbim sana niçin oradaki yangını söndürmedin diye sormayacak. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Gücünün üzerinde bir hesap yok. Ama sen gücünü son noktasına kadar Gazze için neden kullanmadın diye soracak. Allah Teala gücünü kullananlardan bize eylesin.